I'm white. I'm black. I'm yellow. I'm red.
I'm gay.
Yok kanka o kadar.
Aa burada var, iki tane var beyler, destek lazım.
Hemen geliyorum kanka.
Kanka aldık bu arada, oyun bizde. Ben şu orba alırsam bir kill vur. Eyvallah. Ben şu orba alırsam bir kill vurursam oyun bizde. <laughs>
Niye sustun kanka?
Doğuruyorum. Çocuğumun ismi ne olsun? At pampa at.
Bıçak atayım mı?
Bu alamaz oğlum. Low H P. Low H P. Beyler yazık etmeyin bana.
Sejlov, Sejlov.
Oh, Sky da low o zaman. Gerçi Sky ona basar. Oğlum ikisi birbirini tamamlayacak ki. İkisinin de canı var. O, o ona takacak, o ona takacak. Beni kızdırmayacaktınız. <laughs> Odin beş arkadaşlar, evet. <laughs> Üç tane ünlem. Sky ona can basıyor Sky ona. Nerede o Sky? Orospu seni. Yeter lan! Fuck you motherfucker man! Motherfucker, I'm so fucking good! I'm so motherfucker, yes!
Tam burası. Tam burası. Tam.
Tamam. Hepinize selam, dört bin yüz V P çekilişi var benim Discord'da, oraya gelin tamam mı? Tek yapmanız gereken şey fiberpin nokta com'a kayıt olmak ve Discord'a gelip çekilişe katılmak tek tuş ile. <laughs> Hadi gelin size biraz da Fiberpin'den bahsedeyim. Alışveriş yapmak istersiniz belki. Fiberpin piyasaya göre V P'lerin en ama en ucuz olduğu bir site. Birkan, mutfağa gidip su getirmeye üşendim, bana gidip su getirir misin?
Getiriyorum.
İmparator. Geliyorum. Nasıl gitti? Aynı yerde değiliz ki. Birkan? Burada mı amına? Birkan! Beyler benle onun trolleyeceğiz. <laughs> Kaybedeceksiniz. <laughs> Biz demir olma challenge yapıyoruz da. Oo, oo, sok sen de, sen de sok. Helal. Oha.
Oğlum üç kişi düşmüş.
Ya biz satacaktık ama kaybedecektik ya.
Kanka çok üzüleceğim. Lütfen trolleme.
Vay amına oğlum, çok üzüldüm lan.
Rank atlamak istemiyor musun?
Hayır kanka, maalesef çok yanlış adamlara denk geldim.
Oğlum bu skin ne güzel la böyle.
Yapmayın kanka, yapmayın. Kanka yapmayın.
<laughs> O zil sesi çok komik oldu. <laughs> Oğlum karşıda full A F K, bunlar niye remake vermedi ya?
Ben
Kanka nasıl mal mısınız? Oğlum iki kişiler, iki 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 kişi vuracağız. Aa hepsi geldi. Hiç pişman değilim senin olmaktan.
Değilim senin,
Senin olmak hiç pişman.
Bir de bir şey fark ettiniz mi? Şu an çıkan şarkılar hepsi çok sıkıcı. Eski çıkan şarkılar örneğin Leyla. O çok güzeldi mesela örneğin.
Çocuk kendi kendine konuşmaya devam et.
<laughs> Örneğin Günah Benim çok güzeldi mesela. Gece gölgelerin altına bak.
Onlar eski mi kanka?
Eski tabi, beş yıl oldu oğlum. Bekle bir daha sarsıldılar.
Bekle ben konuşacağım onu. Amına koyayım seni körünsün.
I am a going savelemek.
Hiç zevkli değil bu maç.
Çünkü aynı evde oynamıyoruz. Aynı evde oynasak var ya bir zevk alarak oynardım.
Niye? Niye lan? Niye zevkli değil?
Bizim ağlayacağımızı falan düşündü trolleyince.
Ha, kuduralım oğlum vallahi eğlenmek istiyorsan kudurayım ben kanka.
Ondan da.
<laughs> Kanka satma
Yapabilirim senin için yani.
Ya of ne olur oğlum oğlum yapma ne olur.
alanı sikerim. <laughs> Bu es escort gibi oldu.
Kanka rank maçımda böyle orospu evladıma gelir amına koyayım ya. Immortal olacaktım. Anasının yurdunu siktim çocuğu. Amına kodumun oğlu oynasana.
İşte bu! İşte bu! Ulti açacağım gel bende. Koş pampa.
Amına koydum.
Onu sana bırakmam.
Oğlum yapma onu.
<laughs> Ne yapıyor lan bu? <laughs> Jet çok şanslıyız lan. İkimizin de çocuğun ismi aynı olacak.
O zaman evlenelim direkt.
Hangimizden çocuk çıkacak?
Hangimizden mi? Çünkü sende.
Benim amım yok ki.
Ya bende de yok, yapacak bir şey yok.
Arkası var aşkı.
<laughs> Chamber'ın amı olabilir. Beyler sizin babanız kaç yaşında ya? Bakalım hangimizin babası daha büyük. Bakalım hangimizin babası döver.
Helal Ömer.
Jet baban kaç yaşında?
altmış beş, altmış beş.
Oğlum senin baban moruk, benim babam elin tersine senin babanı yere yatırır.
Senin baban benim şimdi döver mi?
Senin baban kaç yaşında Chamber?
Birazdan seni targetlayacak.
<laughs> Chamber.
Chamber sana soru soruyor.
Sakin ol bebeğim.
Chamber baban kaç yaşında soruyor lan Bridge?
Ya görmezsin tabii. Görmezsin. Ha. Görmezsin. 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 Bak ben de Omen oyunu satacaktık, biz en üstteyiz ama. Ava giderken avlandık mı yoksa? Jet oyun niye umurunda değil? Hesabında skin var mı?
Var.
Var ama sadece Jet'in şerif skin'i var değil mi?
Yok lan var, vandal var falan.
Vandal'da ne var? Yağmacı siyah mı?
Aynen vallahi yağmacı var lan.
<laughs> Siyah değil mi? Tam bir fiyat performans silahı. <laughs> Havada uçarak bıçakla. Battal Gazi gibi yap kanka. Her türlü çözemez. Kötü bıçakla. Battal Gazi. Oh yes! İşte bu. <laughs> Bu Chamber beni sessiz almış.
Cüneyt Arkın mısın bu?
Bak benden laf çalıyor, gördün mü? Battal Gazi dedim, Cüneyt Arkın dedi amına kodum.
Amına koduğum Battal Gazi çıktı.
Sınız amına koyayım harbi.
Buradan ses duydum beyler. Ben ne şizofrenim?
Ben de kur direkt City'ye koş.
Sıkılmayın diye şarkı açtım.
Eyvallah oğlum.
Ah ayağım. Beyler bakın bombayı kurdum ya, çok zekiyiz değil mi?
Bilmiyorlar evin altında olduğunu kesinlikle bak.
Pirinç neredesin lan?
<laughs> Susun oğlum. Ya! <clears throat> Kız var mı?
Olsa ne yapacaktın?
Olsa seksen beş vuracaktım. <laughs>
Adam gibi sayda girelim diyen varsa Viper alacağım.
Kanka bir Viper patlat da Titan'a bakar bakar belki öyle gaza gelir öyle vururum.
Patlatıyorum şu an. Hop patlattım.
Killjoy. Senin
Robotlar çok çıt kırıldı.
Salak mısın oğlum sen?
<laughs> Ne alaka?
Niye öyle dedin ki, ben üzüldüm ya.
Bir daha oyuncaklarıma laf edersen senin o anneni...
Bıçaklıyorum, bıçaklıyorum. Hop hop. Bir kör daha, onu da bıçaklıyorum. Hop bala. Hop bala.
Ağlayın, zırlayın, veletler. Bir de kör olun. Oh, oh şu an hepiniz körsünüz. İyi oldu piç kuruları size.
Sen de körsün ama kanka.
Yok ben arkamı döndüm.
Oğlum sen oyunda flash geliyor kafanı çeviriyorsun.
Bazen montaj yaparken kör geliyor ya. Montaj yaparken de çeviriyor. <laughs>
Allah'ını seven abone olup like atmayı unutmasın.
Ağzına vereceğim. Vallahi vereceğim ağzına.
Kobrayı vereceğim ağzına.
Ama adam orada bir vurmuşum kanka. Quick scope muydu onun ismi neydi? Ee, zoom'u açtığın anda sıkış vuruş öldürüş o anlamı neydi onun? Şu hortumun içine bakın hele.
Açığa kursana kanka.
Şu hortuma biri baksın amına koyayım la. Kesin içinde adam var ha. Amına koydum biliyorum adam var. Şuraya bakın lan içinde adam var. Biliyordum oğlum içinde adam var. Aa burada burada burada. Burada birini gördüm bak parlıyor. Ya vurma da bıçak atayım orospu. Bıçak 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 çek. Çık önümden vurma orospu.
Bridge operatör al.
Nerede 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 bana sor. Onu da amına koydum. <laughs> Ver ben elim ne olursun. Kanka körlüyorum oyna. Kijo pikle. Piklesene.
Beni kör ettin, Allah kahretsin seni.
Aa bu da kör malma bekle burada amına koyayım vur şunu. <laughs> Ya yine çaldın gay gay. Var ya orbumu çalma her şeyimi çaldın amına koyayım. Bak o asist değil bak o kendi emeğinle. Bak.
Ay aman koyayım abi.
Asistsiz. O beleşkin eyvallah. Eyvallah hoş geldin hoş
O ananı bir sikerim senin, tamam mı? Seni önünde sikerim hatta. Ondan sonra e, neye uğradığını şaşırırsın.